Merhaba Beyaz İstanbul Güvercin dostları. Alamızı kaldıralım bakalım. 10-12 metre gitti ama taklası kalktı arkadaşlar. Uçsun bakalım. Biz de bu arada yine köpeklerimizi ve diğer kuşlarımızı besleyelim. Her gün arkadaşlar bu ümitle geliyorum, belki diyorum çakmaklı ve mavimiz gelir. Arap'tan yana pek şeyim yok. Umudum yok ama maviyle çakmaklı, çünkü ikisinin de alındığını görmedim arkadaşlar. Çakmaklı yaralı olabilir ama görmedik. O yüzden arkadaşlar hep gelebilirler umuduyla geliyorum. Çünkü daha acemi olan kuş geldi. Onlar niye gelmesin, hayret. Evet sevgili dostlar, biz işlerimizi yapalım, o uçsun. Evet sevgili dostlar, 30 dakikadır alamız uçuyor. Yere çakmaklı attım arkadaşlar bir tane. Bizim eski kuşlarımızdan makaslı, damızlık. Bakalım ne yapacak. Alamız güzel kısmaya başladı. Şimdi geldi, vazgeçti. Yukarıda patladı. 3. Yukarıda patladı arkadaşlar. Daha indiremedik. Bir türlü yere indiremedik.
Çok kızgın arkadaşlar. Bence. Bakalım. Çünkü onu bizim beyazlarımızdan bir tanesine eş attık. Bakalım, umarım güzel bir şeyler olur. Alayı tek uçurduğumuzu görenler arkadaşlar altta kuş kıyameti kaldırdı. <laughs> Ağaçların tam üstüne gözüküyor bak arkadaşlar. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Es geçti. Sevgili dostlar, hedefimiz de kümese çok yakın olabilir. O yüzden de kuşlar gelmiyor olabilir. Onu daha şöyle sol tarafa kaydıracağız ortaya. Kuşlar hep oraya iniyorlar normalde.
Es geçiyor hep arkadaşlar. Ben diyorum atlayacak. Yakalayamadık. Terste kaldı. Dostlar, martıyı atmaca sandı. <laughs> Ya da bir dakikada piyasadan kayboldu geldi. Çok hızlı uçmaya başladı. Yukarıdaki martı dostlar. Atmaca gibi süzülüyor yalnız. Çok hızlı uçmaya başladı. Zaten böyle uçmasını istiyorum. Tetik uçmalı kuş. Çok ötelere gitti arkadaşlar. Geldi. 2 dakika sonra. Kaçırdık dostlar, kaçırdık, kaçırdık, kaçırdık dedim ama yok. Oh maşallah, bu sefer yaptı. 5 taklayla arkadaşlar başını kaçırdık ama böyle 5-6 metreye kadar çöktü, oradan ötesini yakalayabildik. Hadi inşallah çöker. Sevgili dostlar, 5 metreye kadar burada çöktü. Direğimiz çünkü bizim 1 metre şöyle falan çöktü. Öyle söyleyeyim. Çöktü ve başını kaçırdık. 5, bir de kaçırdığımız 6 taklayla yukarı çıktı. Nereden baksanız 20 metre kadar. 20 metre olmasa da 17-18 metre falan. Yani 20 metre olmasa da 17-18 metre çıktı. Sonunu çekebildik. 3 ya da 4 taklasını çekebildik herhalde. Kamerayı açana kadar maalesef arkadaşlar. Ama çok güzel çöktü. Çünkü buradan geldi arkadaşlar. Benim şu tarafımdan geldi bakın. Yine atladı. Çok güzel atladı ama ez geçti biz kamerayı yukarı kaldırınca. Sevgili dostlar, kuşumuz 65-70 dakikadır havada. Sanırım Bu sefer de çökmedi. Sanırım arkadaşlar iki seferini yakalayabildik. Orada da tamamını yakalayamadık. Yukarıdan yakalayabildik. Ama tek uçurursak sanıyorum ki olacak arkadaşlar. Sevgili dostlar, kuşumuz 90 dakikaya gidiyor. 1,5 saate gidiyor arkadaşlar. Yalnız yakalayamadığımız iki sefer ve yakaladığımız iki sefer var. Ağacın üstünden yer yapmaya başladı tersten de. Daha evvel buradan kameranın olduğu yönden, yani kameranın ekranının olduğu yerden geliyordu. Şimdi tam terste ağacın olduğu yerden arkamızdan gelmeye çalışıyor. Neden değiştirdi anlamadım. Bu 1,5 saatte 4 sefer ikisini yakaladık, ikisini yakalayamadık. Bilmiyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada ağacın üstüne oynadı. Neden buradan arkadan ağaçtan geliyor? Şimdi burada oynadı arkadaşlar ağacın üstüne. Şaşırdım. 100 dakikaya gidiyoruz arkadaşlar. Eşini attım arkadaşlar. Yani insin, çöksün diye. Ona da yapmadı. Umarım şimdi iner veya sefer yapar. Bir attı arkadaşlar, inemedi de. Sefer de yapmadı, yani metraj da yapmadı.
Ama muhteşem uçuş arkadaşlar. 100 dakika, tam 100 dakikayı geçti yani. 100 dakika 20 saniye falan. Kronometre çalışıyor. O gibi gelmeye başladı ama arkadaşlar atlamıyor, atlamıyor, bastıramıyoruz, deli olacağım.